Bakpi Mutfak YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Hazel Şef. Bugün sizinle sağlıklı bir Asya mutfağından tavuk yapacağız. Önce malzemelerimizi sayarak başlayalım. Bakpi tavuk göğsü, mantar, limon, soğan, zencefil turşusu biraz, sarımsak, hindistan cevizi sütü, wasabi, köri ve tuz. Hadi tarife başlayalım. Tarifimize tavuğumuzu doğrayarak başlıyoruz. 2 kişilik bir tarif olacak. Bir tavuk göğsü yeterli. Tavuğun sulu kalmasını istediğim için biraz iri yapıyorum. Bir de Hindistan cevizi sütüyle de pişecek. İyice yumuşak olacak. Sebzelerimi doğrayarak tarifime devam ediyorum. Soğanımı da iri doğrayacağım. Yine tavuğum gibi ama biraz daha küçük, 1,5 santim gibi. Çok kolay bir tarif. Asya usulü ama aslında biraz evdeki malzemelerle yine sarımsağımı doğruyorum. Sarımsağımı da iri doğradım, hiç sorun değil. Bunları hemen soteleyeceğim. Mantarları şöyle sadece ikiye bölüyorum. Sizin görmeniz için şimdi yapıyorum. Ve mantarları yıkamıyorum, sadece siliyorum. Sebzelerimiz hazır. Şimdi tavuğumuzu sotelemeye geçebiliriz. Önden wok tavamızı iyice ısıttık. Önce soğanları ekliyoruz ve hiç yağ koymuyoruz. Altını biraz daha açabilirim. Bir 30-40 saniye bekliyorum. Soğanlar yine renk alsın. Bunu daha önce de konuşmuştuk. Bir Maillard olması için biraz beklememiz lazım. Sonra bir karıştırıp hemen tavuklarımızı ekleyeceğiz. O arada sarımsakları da ekleyelim. Sarımsakları sonradan eklememin sebebi çok minik oldukları için yanabiliyorlar. Önce büyük parçayı ekledim, sonra sarımsağı ekledim. Soğanlarımız karamelize olduktan sonra hemen şöyle bir karıştırıyoruz. Şimdi hemen tavuklarımızı ekliyoruz. Yine tavukları da bir tur karıştırıp bir süre hiç ellemiyoruz. Altı mühürlenebilsin diye. Tarifimizin içinde hiç yağ yok. Yine Hindistan cevizi sütüyle o yağı tamamlayacağız. Daha önceki tariflerimizde de konuşmuştuk. Tavuk biraz beyaz rengini alınca karıştırmaya başlıyoruz. Şimdi almaya başladı. Hiç yağ eklemediğimiz sotemize şimdi en son mantarları ekliyoruz. Mantarlarla da bir dakika kavurup en son Hindistan cevizi sütünü ve baharatlarını ekleyeceğim. Ve tarifimiz artık hazır olacak. Tavuğum bayağı pişti. Sütüm de kendini çekmeye başladı. Bu aşamada zencefil turşumu da ekliyorum. Ve biraz da ferahlık vermesi için limon kabuğu. Burada bulabilirseniz lime kabuğu da olabilir. Şöyle hemen tekrar karıştırıyorum. Bu tavuk tarifinin yanına beyaz Asya pilavları çok yakışıyor. Basmati pirinç çok yakışıyor. Ben hatta yaptım biraz. Şimdi sunum için size de göstereceğim. Tavuğumuz Hindistan cevizinin suyunu çekti. Kıvamı koyulaştı. Artık servis aşamasına geçebiliriz. Sağlıklı Asya usulü tavuğumuz hazır. Bizleri Bakpi Mutfak YouTube kanalından takip edebilirsiniz. Lezzetse tabii ki Bakpi. Afiyet şifa olsun.